Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte oyuncak ev açacağız. Başlıyoruz. Şu arkasında neleri var? Açıyorum. Evimiz açıldı, paketimiz. Bakacağım şimdi, açacağım. Bir şey düştü galiba. Durun, hemen geliyorum. Yok. Abi, geliyorum şimdi. Hop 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 hop. Çıktı evimiz. Bir de bagaj gibi bir şey var. Açıyorum arkadaşlar. Sürpriz evimiz. Evin yeri burası. Şimdi çatısını açalım. İşte evimiz. İçinden bir bebek çıkıyor. Bakın bebek. Bir tane bebek erkek. Bir tane kız. Bakın yakından bakın. Artık küçük kızın için. Şöyle bir tane bebek. Neyse. Hadi çıkartalım. Bir kaydırak. Bir ayna. Bakın. Aynamız var. Sonra bir dolap var. İki tane sandalye. Bir lamba gibi bir şey. Bu da masa.
Masa olabilir mi?
Evet, masa galiba. Bakalım. Bir dakika, şurada yazıyordu. Bakalım. Evet. Burada yazıyor. Bir dakika, hatta şuradaydı. Bakalım. Hı? Evet. Masaymış. Böyle sıkılıyor. Hı? İşte masamız. Bir tane de prenses. Bir şey diyeceğim. Bu prensesin koltuğu olabilir mi? Şöyle oturmak için bir bakalım. Evet. Şimdi oturmuş. Hemen başlayalım mı? Bakalım seslerini bir duyalım. Evet, hayır.
Evet.
Evet, seslerini duyuyorum. Dur bir dakika, sen söyledin. Duyayım. Herkes evet diyor. <laughs> Başlıyoruz. Hatta ben şunu çevireyim, sonra size döndüreyim. Görürsün. Alayım. Pardon. Hı? Tamam, şu bana lazım olacak. Hatta bu televizyonmuş. Burada yazıyordu. Şurada yazıyordu televizyon oldu arkadaşlar. Şurada bir kaydırağımız var. Kaydırağımızı dışarı koyacağım. Bakın. İsterseniz. Bakın. Şuraya koydum kaydırağımızı, tamam mı?
İsterseniz alın 20 lira. Şu anda 20 lira almış annem. <laughs> Dedim ki video çekeyim bakalım. Video çekeyim bakayım dedim. Dağıldı. <laughs> Dağıldı. Dağıldı. Takacağım. Evimizi. Bunları da koyalım. Koyalım, koyalım. Görüyor musunuz yoksa? Görmeyin. Bakın şimdi evimizin haline. Bakın ne tatlış. Şimdi ben karakterlerimi koymak istiyorum. Benim çok güzele benziyor. Bu yatsın. Bu şey yapsın. Otursun. Oy. Bu bence oturmaz. Bu şöyle uyusun kardeşinin yanında. Yazacağız. Bunun ablası olsun. Dur. Hayır. Hayır anne. Kızımızı da koyalım. Yani annemizi. Annemiz evde oturuyor. Hemen şöyle. Camdan bakıyor annemiz. Ayağa çıkıyor. <laughs> Dışarı. Heh, tamam. İşte evimiz hazır. Bay bay. 20 liraya alabiliriz ama çabuk olun.